Evet, sol tayfa diyordum biliyorum. Sol tayfanın e, hakaret olarak kullandığı bir laf var biliyorsunuz arkadaşlar. İnsel lafı. Buna tepki olarak da karşı olarak da femsel diyen insanlar var ve femsellerden bahseden bir kadın gördüm. Kadın videosu. Hani normalde şey düşünürsünüz ya, tam tersi olur aslında. Femsellerden bahseden erkekten erkek falan olur. Yok, kadın şey yapmıştı, bunu söylemişti. Bu tabirleri hakaret gibi kullanmak doğru mu sizce? Mesela insel tabirini hakaret olarak kullanmak doğru mu? Bence çok saçma. Bununla ilgili birkaç mesela insellere tavsiyeler diye biliyorsunuz podcast'im vardı. Bununla ilgili birkaç laf söylemiştim daha önce. Ama bu maalesef gittikçe artıyor. O yüzden hatta işte diyorum ya mesela insele karşı tepki olarak bu sefer femsel diyorlar. Bu olay hakkında konuşmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Bu olay hakkında konuşmak bence önemli. Neden önemli arkadaşlar? Hatta şeyde de biraz bahsetmiştik tabii. Cenk Hoca ile konuşurken de biraz bahsettik de çok da sözünü kesmek istemediğim için gene çok az bahsedip hemen geçmiştim bu olayı. Yani sözü gene ona bırakmıştım. Red Pill'lere falan devam etmiştik. Akhenaton Öznaş, karşıdakini kızdırıyorsa hakaret sayılır bence. Zaten hakaret etmenin amacı karşıdakini kızdırıyor ise diye bir şey yok. Bunu zaten onlar hakaret amacıyla söylüyor. Hakaret amacı neden? Mesela diyor ki seni tanımıyor yani. Seni tanımıyor ama diyor ki senin düşünceni beğenmiyor. Sen tam bir inselsin. Ben mesela şunu gördüm arkadaşlar. Bir forum sitesinde gene Reddit mi Reddit mi öyle, öyle bir forum sitesi yani. Birisi diyor ki işte o dönemi hatırlıyorsunuz değil mi? Çocuklara da fetişleri, kink yani. Fetişleri öğretmemiz lazım. Cinsel fetişleri işte kırbaç bilmem ne deri meri. Biri de çıkıp orada şey yazmış. Ya bu artık çocuklara da olmaz artık falan yazmış. Millet böyle sen bir inselsin falan diye hakaret ediyor ona. Sen ne bilirsin insel diye hakaret ediyor. Şimdi arkadaşlar bu konu hakkında konuşmak neden önemli? Neden önemli olduğunu söyleyeyim size. Bizim birçok takipçimiz ileri yaşta da olsa ilişki yaşamamış kişiler. Doğru mu? Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum çünkü. Neden? Birincisi nerd olduğumuz için, nerd olduğumuz için genel olarak zaten asosyaliz. Değil mi? Genel olarak asosyaldik. Sadece kız arkadaş bulamamak değil, normal arkadaş bulamamak. Ya da işte reddedilmekten aşırı korkmak. Üçüncüsü bir de standartlarımız var. Ben mesela bakıyordum her gün bir hatun götürüyorum, her gün bir kız götürüyorum falan diye böyle hava atan arkadaşlar vardı biz lisedeyken falan. E bakıyorsun işte her gün götürdüm dediği kız iki nokta üst üste. Harbiden öyle kızlar vardı yani. Yani hani sırf insan, erkekler bunları götürsün de hava atsın. Bence büyük bir sorun bu. Bizimki, bizim güruh için, bizim türümüzdeki insanlar için. Neden? Çünkü bizim türümüzdeki insanlar geç kız arkadaş buluyor. Bu bir gerçek. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı. Şu anda sizin durumunuz kesinlikle daha iyidir.
Neden? Çünkü en basitinden daha fazla nerd kız var. Bizim dönemimizde nerd kız hiç yoktu. Böyle haber alırdık falan. Aa okulda böyle okulda bilmem ne sınıfında F R P oynayan bir tane kız var diye. E şu an cosplay şeylerine gidiyorsun. Yarı yarıya kız yani. Bilmem ne animesini yaptım diyor. Öbürü diyor. Abi çok şanssız yani. O konuda nerd kesim çok şanslı. Özellikle bu şey falan geldi ya. Sosyal medya vesaire de çıkınca bize kadar geldi yani nerd kız olayı. Bizim dönemimizde bu yoktu zaten. O yüzden sıkıntıydı. Şimdi bunun ve kız arkadaş olmayan herkese otomatikman incel deniyor. Aslında incel nedir? Çok uğraşır, değil mi? Bir işte kızların peşinden gider. Hepsinden reddedilir. Sonra kızlardan nefret etmeye başlar. İncel'in özelliği bu. Ama kız arkadaşı olmayan, konuşamayan bile, yani gitmeye bile utanan, çekinen, reddedilmekten korkan, zaten asosyal olan bu insanlara da otomatikman incel deniyor. Virgin olan herkes aslında incel deniyor. Denebiliyor yani, diyebilirsin. Sorun burada. Ve bunun hakaret olarak kullanılması. Ben buna bir örnek vermiştim, hatırlıyorsunuz. Bu adamlar sol gericiler, yani slur denir buna. Bir grubu aşağılamak için sen o gruba dahilsin. Eşcinsellere mesela ibne diyerek hakaret etmek mesela. Zencilere işte niga falan diyerek hakaret etmek. Bunlar slur'dır hep. Bulunduğu grubu aşağılamak için bunu bir hakaret olarak kullanmak. Bunu bir hakaret kelimesi gibi kullanmak. Bunların hepsi kötü. Tamam. Bir hiçbir kadınla birlikte olmamış birisine hakaret etmek niye kötü değil? Buna haka, yani bu insana hakaret etmek niye kötü değil? Ve sırf birçok kişi bu incel, incel kelimesinden kurtulabilmek için alelacele birisini buluyor kendisine. Sırf o laftan kurtulabilmek için. Ve şunu da biliyorum. Kızlara da aynısını yapıyorlar. Kızlara da diğer kızlar yapıyor. Virgin falan diye dalga geçiyorlar. Kız aslında belki çok güzel. Ama diyorlar ki sen demek ki çok çirkinsin. Erkekler seni beğenmiyor. O yüzden sen hala bakiresin. Bu şekilde bir baskı kuruyorlar gene o kıza da. Yani önemli olan şu arkadaşlar. Bunu kafaya takmamanız lazım. İşin doğrusu bu. Bizim tayfamız, bizim güruh bu, budur. Takmaz. Bizim güruh bunu kafaya takmaz. Bizim güruh içinde bulunduğu sınıf olsun. Okul olsun. O insanların yaptıklarını bile, yaptığı garip hareketleri bile anlamlandıramıyorsunuz değil mi? O yüzden arkadaş sahibi olmanız da zor. üç. İllaki olsun diye zorlamıyorsunuz. İllaki bir tane olsun diye zorlamıyorsunuz. Kasmıyorsunuz kendinize. dört. Standartlarınız var. Bana mesela benimle çok dalga geçerlerdi. Ya sen hiç kızla çıkmanın neye standartı var? Kaçıncı kızdan sonra standartın olacak?
Bu arada hiç kızla çıkmadın derken çocukken çıkıyorduk ama o sayılmaz. Yani çocukken çıkmalar sayılmaz yani. Bak mesela body shaming. Bak buna da body shaming diyorlar. Mesela şişman dediğin zaman ona da diyorlar. Hakaret etme, body shaming yapıyorsun şu anda. İnsel neden hakaret? Daha önce podcast'te bunu, bununla ilgili konuşmuştum arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. İki adam kız arkadaş bulamıyorlar. Woke tayfa ya da S J W tayfa bunlarla dalga geçiyor. Ha inseller diye. Bu adamlar aa diyorlar kız arkadaş bulamadık. Bari birbirimizi düttürelim. Öyle deyince alkışlıyorlar. Bravo. Kimseyle birlikte olmuyorum. Aa o zaman inselsin. Sen bir inselsin. Birbirimizi tıklatıyoruz. Bravo. O senin tercihin. Senin tercihine kimse karışamaz. Şu bayan şu şekil giyinir, şu bayan şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. O senin tercihin. O senin yönelimin. Ona kimse karışamaz. Yalan söyledim, tıklatmadık. Ha ha insel. Göktürk Çağrı demiş ki en büyük örneği Elliot Rodger. Şimdi tabii ki esas konu şu. İnsel denirken Elliot Rodger gibi insanlardan bahsedilir. Yani kızlarla nasıl konuşacağını bilmediği için, kızlara nasıl davranacağını bilmediği için, parası vesairesi tipi mipi olmasına rağmen, arabası arabası olmasına rağmen gene kız arkadaş bulamamış. Ve o sebepten dolayı da kızlara düşman olmuş insanlar. Aslında insel derken bu kastedilir. Ama inselin kelime anlamı o mu? O zaman woman hater falan de. Değil mi? O zaman woman hater de. Başka bir şey de yani. İnsel o demek değil ki. İnsel istemediği halde kız arkadaş bulamayan, daha doğrusu istediği halde kız arkadaş bulamayan kişi. Onun karşılığı. Ama işte biz bunu niye hakaret olarak kullanıyorsunuz dediğimiz zaman bazıları çıkıp diyor ki biz ama bu Elliot Rodger gibilerden bahsediyoruz. Bu kadın düşmanlarından bahsediyoruz. Adı neden insel? Bu ne gibi biliyor musunuz arkadaşlar? Bir elli altmış yıl önce olması lazım. Şu an hala şeyde YouTube'da var bu videolar. Siyah beyaz videolar vardı. Homoseksüellere karşı dikkatli olun diye. Diyor ki mesela bir tane adam o gösteriyor falan böyle işte bir şey yapmışlar. Uyarı videosu yapmışlar. İşte bir tane adam bir tane oğlan çocuğu etkilemeye çalışıyor. İşte ona böyle hediyeler falan oluyor. Ondan sonra işte eve götürmeye falan çalışıyor. Ondan sonra diyor ki işte Jonathan aslında bir homoseksüel. Çocuklarınızı homoseksüellerden koruyun. Bu o demek oluyor. Şimdi birisi çıkıp da şunu dese mantıklı mı sizce? Aa, ama biz homoseksüel derken oğlancılardan bahsediyorduk. Oğlancıları kastediyorduk. O zaman oğlancı de. Bu onun gibi yani. Anlatabiliyor muyum? Ve bu konunun benim için önemli olmasının sebebi bu işte. Çünkü bizim tayfamızda birçok insan ileri yaşlara kadar kız arkadaş sahibi olmayacak belki de. Ya da kız arkadaş sahibi de olsa çok fazla ileri gitmeyecek belki de. Ve bu çok çok imkansız veya işte çok kötü bir şey değil. Bazılarınız bunu Çevre baskısından dolayı bunu düşünüyor olabilir ama bu çok kötü bir şeydi. Neden? Çünkü zaten genelde tek ya da iki tane, yani ya bir tane bulacaksınız, onunla evleneceksiniz ya da bir tane bulup ayrılacaksınız, öbürüyle falan evleneceksiniz. Ya da ileriki yaşlarda bulacaksınız, uzun ilişkiniz olacak. Sırf işte bu lafın altında kalmamak için zaten bunun bir psikolojik baskısı olacak insanlarda. İnsanlarımızda. Tabii bunun kadın versiyonları da aynısını geçerli. Yani kadınlarda da gene virgin dendiği zaman sen bu yaşa geldin hala bakire misin dendiği zaman bunun da bir psikolojik baskısı olacak. Sadece erkeklerde olan bir şey değil bu. Ve bu psikolojik baskı gerçekten bela yani. Gerçekten bir bela. Kendinizi kanıtlamaya çalışıyorsunuz çünkü. Kendinizi başka insanlara kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Hayır ben hayır ben istesem bulurum ama e, standartım yüksek falan. Seneler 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 sonra bunun doğru olduğunu zaten görüyorsunuz. Ama o zamana kadar o zamana kadar bu psikolojik baskı altında yaşıyorsunuz. Arkadaşlar bu gayet normal. İlla ki olsun diye kasmayın. Olursa olur. Ve dediğim gibi bizim tayfamız olan insanlarda bunun geç olması normal. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı. Çünkü biz başkasını taklit, yani biz şey değiliz. Maymunlar gibi başkasını taklit eden insanlar değiliz. Herkes bunu yapıyor. Herkes bunu yaptığı için sadece biz de yapmalıyız. Kafasındaki insanlar değiliz. Biz kafasında farklı şeyler olan insanlarız. Bu tür basit şeylerle hava atmaya çalışan insanlar değiliz. Ve bugün görüyorum ki o insanlar çok basit şeylerle böyle basit şeyler hava atmaya çalışıyormuş. Aslında başarı değil yani. Gerçekten başarı değil. Bunlarla hava atmaya çalışıyormuş. E ne oldu? otuz yaşına geldiğin zaman önemli olan o. otuz yaşına geldiğin zaman birlikte hayatını geçirecek insanlara bakalım. Onları karşılaştıralım. Son gülen iyi güler olayı. U M Tekir. Abi bu tayfayı insel kabul etmen bir tık üzüyor yine de. Sen değilsen şanslısın o zaman. Sen değilsen şanslısın.